Peki. İslamiyet'e de bağlayıp yanıt verirseniz.
Şimdi müsaade buyurun, bir, bir söylediğimi, yani taşı bir usta duvara koydu mu yerleştirir. Lap diye yere atar gibi atılmaz. Bunun etrafını doldurmam lazım. Her cümlemin, her hükmümün gerekçesi var.
İyi ama Kadir Bey, siz de taş duvar örneği veriyorsunuz. Ben de oradan devam edeyim. Siz de o taşı alıp gediğine koymak yerine elinize malayı ve harcı almışsınız. Oraya buraya buraya sürüyorsunuz.
Hiç onu oku, müsaade edin de bu sözü oku, seyirciler söylesin.
Bir tek yere sürün bunu. Yani bunu bir tek...
Sizin bunu söylemeniz doğru değil.
E olur mu? Ben söyleyeceğim. Burayı ben idare ediyorum değil mi?
Evet. Evet.
Buyurun.
Onu, onu seyircilere takdirine bırakmanız lazım.
Ama bir konu çerçevesinde gidelim istiyorum. Buyurun. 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 O taşı gediğine koyun buyurun.
Zihni, zihni insicam bozuyorsunuz. Ben yetmiş sekiz yaşında bir adamım.
İki, iki yıl gençleştiniz.
Gripli buraya geldim.
Evet.
Hatırınızı saydım. Evet. Şimdi ne söylüyordum? Hatırlatın bana.
İslam, kardeş katlinin İslamiyet'teki yerini istiyoruz.
İslamiyet'teki yerini çok global, tepeden bakarak söylüyorsunuz.
Ama asıl konu İslami bir devlet ise
Hanedanlar arası kavgayı hanedan içi kavgaya indirdi Osmanlı diyorum.
İslamiyet'te yeri var mı bunun?
Ya maslahat-ı amme diye bir şey var.
Madem devleti Muhammediye, peki.
Maslahat diye bir şey var.
Peki.
Maslahat zarar, zaman gelir farzı bile farzı bile durdurur. Hazreti Ömer kıtlık senesi hırsızın kolunu kesmedi.
Ben size oradan birkaç ayet okuyayım mı?
Yani peki. Olur mu? Ben meselemi bitirmedim ki, o zaman beni buraya niye çağırdınız?
Ama ama bitirelim.
Ben meselemi eğer meselemi ben mantıki bir teselsül içinde on beş yirmi dakika anlatamayacaksam, her cümlem inkıta uğrayacaksa o zaman ben burada figüran gibi durayım.
Yani
Siz ayet okuyun.
estağfurullah.
Beyefendi Cumhuriyet'in başından bugüne kadar duya duya bıktığımız ana hükümleri tekrarlasın.
Ben ekran karşısında izleyici olsaydım şunu düşünürdüm.
Olmaz.
Ya bu Hulki Efendi sürekli kardeş katlinin İslamiyet'te yeri var mı diye papağan gibi tekrarlıyor. Niye bunu söylüyor diyebilirim.
E geleceğim oraya.
Ay, ama ben sorma nedenimi
Ama on üç dakika oldu.
Bak size ben İslami prensipleri söyledim.
sorma... Tamam Sayın Kadir Bey.
Tatbikata geliyorum.
Ama ben bu sorumun kaynağını söyleyeyim size. Elimde bakın kaç tane ayet var Kur'an-ı Kerim'den.
Evet.
Burada insan öldürmenin, kardeş öldürmenin, çocuk öldürmenin ne kadar günah olduğunu söylüyor.
Nahak yere ekle bir söz başına.
Peki ben
Hak etmeden. O hak etme maslahattan gelir. Bir defa isyan edeni öldürmekte hiçbir tereddüt yoktur.
ben ben Allah'ın sözüne hiçbir şey ekleyemem. Aynen okuyorum izninizle.
Asıl kaynak Kur'an değil mi?
Aynen okuyorum izninizle.
Tamam, Kur'an'dır ama
Kur'an'da nahak, Kur'an'da
Aynen, aynen okuyorum.
me meali veren adamın kafasına
nahak kelimesi nerede geçiyor?
Aynen okuyorum.
göre verir.
Vallahi herkes bir meal veriyor.
Hangi eyalette, hangi ayette nahak yere diye geçiyor?
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kur'an-ı Kerim. Ben ben söyle, okuyorum. İki tane ayet okuyacağım.
Asıl kaynak o değil mi?
Allah Allah.
Diyor ki İsra çok yerde geçiyor da iki tanesini okuyacağım.
Kaç yerde.
Söz, sözü size bırakmak için. İsra suresi otuz birinci ayet. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin.
Onları da sizi de biz rızıklandırırız. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır.
O doğum kontrolü aleyhine bir ayet.
Şimdi bir dakika, biz Allah akletmez misiniz diyor. Yoksulluk korkusuyla çocuklarını, kız çocuklarını toprağa gömenlere karşı Hazreti Muhammed'de bir devrim yapıyor. Allah ayetlerini indiriyor. Yoksulluk korkusuyla bile çocuk öldürmek günah ise, ya iktidar korkusuyla çocuk öldürülür mü? Başka bir ayet okuyorum. Nisa suresi doksan üçüncü ayet. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır diyor.
Çocuklar içinde sebi ve masum diye geçer.
Şimdi, şimdi cehennem, Allah diyor ki cehennemliktir. Allah'ın sözünün üzerine bir söz söylenebilir mi? Ha dersiniz ki söylerim. O ayrı. Kim söylerse bakın.
Hayır, haşa.
Peki Allah şimdi bu ayetinde diyor ki öldürmeyin diyor. Tıpkı bizim başbakanımız da İsrail Cumhurbaşkanı'na demedi mi? Öldürmeyeceksin diyor. Sen Gazze'de niye öldürüyorsun diyor. Şimdi kardeş katli, çocuk katli İslamiyet'e uygun mu Sayın Mısıroğlu? Ben bunu merak ediyorum.
Peygamber harbe gitti mi?
Çok.
O harple adam ölmedi mi?
Çocuğunuzu öldürmeyin diyor.
Ha.
Mümini kasten öldürmeyin diyor. Padişahın kardeşi de mümin değil mi, Müslüman değil mi? Onu merak ediyorum. Ben tartışmayayım, siz tartışın ama ben bunu merak ediyorum.
Şimdi siz bırakmıyorsunuz ki, bırakmıyorsunuz ki meseleyi ben köküyle anlatayım.
Sorumu kaynağını söylemiş oldum. Buyurun.